Gel. Barınağımızdaki hayvanlarımız kış aylarında üşümesin diye bütün kulübelerimizde ısıtıcı mevcuttur. Bilecik Belediyesi Veteriner Hekimi Nedret Avcı. Şu anda Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi'ndeyiz. Kedi evimizdeyiz. Kedi evimizi soğuk kış günlerinde gördüğünüz ısıtıcılarla, elektrikli ısıtıcılarla ısıtıyoruz. Sokaktaki hayvanlarımız, canlarımız barınağımızda kışı rahat bir şekilde geçiriyorlar. Barınağımızdaki köpek kulübelerimizde de her kulübede aynı ısıtıcılardan mevcut. Yavru köpeklerimiz için de ısıtıcılarımız mevcut. Barınağımızda sıcak ortamda kış ayını geçiriyorlar.
Yani böyle bakıyormuş gibi çekti.